Medyan. Ortanca. Ortanca daha güzel. Ortanca sevgili arkadaşlarım, ortadaki sayı. Bankamatikten para çektiğimizi düşünün. Önünüzde 3 kişi var sevgili arkadaşlarım. Önümüzde 3 kişi var. Arkamızda 3 kişi var. Siz tam ortadasınız. Siz ne oluyorsunuz? Medyan oluyorsunuz. Bakın önünüzde 3 kişi var. Arkanızda 3 kişi var. Tam ortadaki şak orta kişiye biz ne diyoruz? Medyan diyoruz. Mantığını anladık mı? Şimdi iki durum var. İki durum var. Okey. Bir bakalım. Bir bakalım. Ben şimdi buraya yine puanlar yazıyorum. 10, rastgele 30, 50, 90 ve 100. Kaç kişi sevgili arkadaşlarım? Kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5 tane öğrencinin aldığı puanlar var. İlk önce her şeyi bir kenara bırakalım. Gelin bakkal hesabıyla medyanı bulalım. Ortadakini bul bana ya. Attım, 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 attım. Medyan kaçmış arkadaşlar? 50. Bu kadar. Aa, ne kadar zormuş ya. Ben bunu yapamam arkadaşlar sınavda. Medyan kaçmış? 50. Peki 5 kişi ise 1, 2, 3, 4, 5. Ben kaçıncı kişinin, arkadaşlar sınıf kaç kişi? 5 kişi. Şimdi size bir mantık öğreteceğim. Sınıf 5 kişi. 1, 2, 3, 4, 5. Peki kaçıncı kişiye denk geldi? Kaçıncı kişiye denk geldi? Sayın. Birinci kişi bu. İkinci kişi bu. Üçüncü kişi bu. Üçüncü kişiye denk geldi. Şimdi size bir soru. Zor bir soru. Sınıf 5 kişi ise ben üçüncü kişiye medya, üçüncü kişinin puanını alıyorsam medya. Üçüncü kişi değil ha. Medyan 3 değil sakın. Üçüncü kişinin puanı. Bizim işimiz puanla. Peki 5 ile 3 arasında nasıl bir ilişki kuracağız? 5'e 1 ekleyin. 5'e 1 ekleyin. Tek sayı ya. Tek sayı ya. 5'e 1 ekleyin. 6. 6'yı 2'ye bölün. 3. Yani 2'ye böleceğiz. Bir ekleyeceğiz, 2'ye böleceğiz arkadaşlar. 3. Medyanımız 3 değil. Üçüncü kişinin puanı yani 50.